Twitter'dan kırk dört milyar dolarlık alımı kim ödedi? Elon Musk değil. Twitter'ın satın alınması ve SpaceX'in yükselişinin Makyavelist analizi. Görünüşün çoğu zaman gerçeği yalanladığı labirentvari güç koridorlarında, Twitter'ın kırk dört milyar dolara satın alınması büyüleyici bir çalışma sunuyor. Popüler anlatı, bu devasa satın alımın ardındaki asıl figürün Elon Musk olduğunu öne sürerken, Makyavelist bakış açısı daha karmaşık ve gizli bir güç oyununu ortaya çıkarıyor. Gerçek finansörler, BlackRock ve diğer birkaç bankanın da dahil olduğu bir konsorsiyum, Machiavelli'nin çok zekice tanımladığı stratejik kurnazlık ve manipülasyonun örnekleridir. Özgürlükçü ve halk yanlısı bir vizyoner olarak selamlanan Elon Musk, bu karanlık güçlerin özenle hazırlanmış bir aracı olarak ortaya çıkıyor. Bu makale, Musk'ın algılanan üstünlüğünün ve SpaceX'in esrarengiz teknolojik ilerlemelerinin ardındaki Machiavelci entrikaları derinlemesine inceliyor ve bunların, Steven Greer'in gizli teknolojiler ve süper derin devlette ilişkilendirdiği aynı gizli grup tarafından yönetildiğini öne sürüyor. Elon Musk'un yüzü. Niccolo Machiavelli, ufuk açıcı eseri, Prens'te, yöneticilerin kontrolü sürdürmek ve hedeflerine ulaşmak için sıklıkla gerçek niyetlerini gizlemeleri ve görünüşleri manipüle etmeleri gerektiğini öne sürüyor. Elon Musk'un başıboş bir girişimci ve özgürlükçü ideallerin savunucusu olarak kamusal kişiliği bu paradigmaya mükemmel bir şekilde uyuyor. Ancak kendisinin daha büyük bir konsorsiyumun aracı olduğu iddiası, işin içindeki güçlerin daha yakından incelenmesini gerektiriyor. Musk'ın girişimleri, özellikle Tesla ve SpaceX, onu teknoloji ve uzay araştırmalarında dönüştürücü bir figür olarak konumlandırarak muazzam bir kamu ve hükümet desteği topladı. Ancak bu başarıların ardındaki mali güç, daha derin, daha hesaplı bir orkestrasyona işaret ediyor. Çoğunlukla küresel ekonomik akımları yönlendirmede rol oynayan BlackRock ve diğer finansal devler, bu tür iddialı girişimler için gereken önemli desteği sağlıyor. Musk'ı yeniliğin yüzü olarak destekleyerek, tıpkı Machiavelli'nin yardımseverlik ve erdem imajı geliştirerek dikkati manipülatif stratejilerinden uzaklaştıran ideal prensi gibi, incelemeyi kendi etkilerinden ve hedeflerinden uzaklaştırıyorlar. SpaceX'in yükselişi. SpaceX'in uzay araştırmalarının öncüsü olarak NASA'nın yerini alacak hızlı yükselişi, stratejik öngörünün ve Makyavelist manevraların bir kanıtıdır. Görünüşte Musk'ın dehasının buluşu olan SpaceX teknolojisinin hızlı gelişimi ve yaygınlaşması, onun gerçek kökenleri hakkında soruları gündeme getiriyor. Burada süper derin bir devlet tarafından kontrol edilen gizli teknolojilerden bahseden Steven Greer'in içgörüleri Makyavelist teoriyle örtüşüyor. Machiavelli, iktidardakilerin, gelişmiş bilginin ele geçirilmesi ve gizlenmesi de dahil olmak üzere, gerekli her türlü yöntemle konumlarını korumaları gerektiğini savundu.
Yerleşik ve görünmez bir güç yapısının imajını çağrıştıran süper derin devlet terimi bu tanıma uyuyor. SpaceX'in gerçekleştirdiği teknolojik atılımlar pekala bu gizli konsorsiyumun çıkarlarına hizmet edecek şekilde yeniden tasarlanmış ve yeniden markalanmış gizli ilerlemelerin sonucu olabilir. Süper derin devlet, bu teknolojileri SpaceX aracılığıyla kanalize ederek kontrollerinin rakipsiz kalmasını sağlarken, Musk'ın ünlü statüsü halkın dikkatini dağıtıyor ve onların yeniliklerine karşı hayranlık ve bağımlılık duygusunu teşvik ediyor. BlackRock ve Banks ile stratejik ittifak. BlackRock ve diğer finans kurumlarının Twitter'ın satın alınmasına dahil olması, Makyavelist stratejinin ustaca bir eseridir. Bu varlıklar, piyasaları şekillendirebilen ve siyasi kararları etkileyebilen muazzam bir ekonomik güce sahiptir. Twitter'ın satın alınması da dahil olmak üzere Musk'un girişimlerine yaptıkları yatırımlar bir hayırseverlik eylemi değil, kamusal söylem ve teknolojik ilerleme üzerindeki etkilerini genişletmeye yönelik hesaplı bir harekettir. Machiavelli, kişinin gücünü artırmak ve rakiplerini ortadan kaldırmak için ittifakların kurulması ve sürdürülmesi gerektiğini öne sürdü. Bu finans devleri, Musk'la işbirliği yaparak, kamuoyundaki imajı güven ve hayranlık uyandıracak şekilde titizlikle seçilen bir solisti güvence altına alıyor. Bu ittifak onların perde arkasında faaliyet göstermelerine, olayları düzenlemelerine ve sonuçları kendi lehlerine şekillendirmelerine olanak tanıyor. Küresel iletişim üzerinde önemli etkisi olan bir platform olan Twitter'ın satın alınması, bu güç oyununda stratejik bir varlıktır. Böyle bir platformu kontrol etmek, konsorsiyumun kamuoyunu etkilemesine, muhalefeti bastırmasına ve Musk'un özgürlükçü retorik kisvesi altında kendi çıkarlarını ilerletmesine olanak tanır. Çözüm. Güç ve aldatmanın karmaşık dansında, Twitter'ın satın alınmasının ve SpaceX'in yükselişinin mimarı Elon Musk'un anlatımı ustaca bir Makyavelist yanılsamadır. BlackRock'un da aralarında bulunduğu finans devlerinden oluşan bir konsorsiyum olan gerçek mimarlar, Musk'ı karizmatik kuklaları olarak kullanarak gölgelerin iplerini yönlendiriyorlar. Gizli teknolojilerden ve stratejik ittifaklardan yararlanarak teknoloji ve iletişimin kritik yönleri üzerindeki kontrollerini pekiştiriyorlar. Makyavelist ilkelerle desteklenen bu analiz, onun güç dinamikleri ve manipülasyon sanatına ilişkin içgörülerinin kalıcı ilgisinin altını çiziyor. Modern dünyanın karmaşıklıklarında yol alırken, Machiavelli'nin görünüşlerin ötesine bakma ve gücün gerçek doğasını anlama yönündeki ebedi öğüdünü tekrarlayarak, gerçekliğimizi şekillendiren gizli elleri tanımak zorunludur.